Herkese selamlar. Sizlere bu videoda Assassin's Creed Brotherhood'un hikayesini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Ancak Assassin's Creed oyunlarının hikayesini anlatırken günümüzde geçen Desmond'ın yaşadığı olaylara değinmeden anlatacağımız sizlere başta bunun bilgilendirmesini yapmak istedim. Hazırsanız videoya başlayalım. Hikayemiz Ezio'nun Rodrigo'yu alt ettikten hemen sonrasında başlıyor. Ezio karşısına çıkan Minerva ile konuşur. Konuşmanın ardından Rodrigo Borgia papalık kaftanı ve asasını bırakarak oradan kaçmıştır. Asaya el atan Ezio asanın kendini bir platforma çektiğini görür ve asa ortadan kaybolur. Ardından bizi amcamız Mario bulur ve hemen buradan çıkmamız gerektiğini söyler. Biraz tırmanma, biraz zıplama, biraz aksiyon sekansından sonra yüksek bir binanın tepesine çıkarız. Ezio elma ile ne yapacağı hakkında şüpheleri vardır. Kendisinde mi kalsa yoksa denize mi atsa karar veremez. Amcamız zamanımızın daraldığını söyleyerek karar verene dek elmayı kendisine vermesini söyler. Amcamıza elmayı teslim ederek bir Assassin's Creed hikayesini daha burada başlatırız. Auditore villasına adeta emeklilik havasına geri dönen Ezio'yu kardeşi Claudio karşılar. İkilinin kavuşması ve özlem gidermesi bittikten sonra kardeşimiz bize Forli Kontesi Katerina'nın da burada olduğunu söyler. Bu Ezio'yu hem şaşırtır hem de mutlu eder. Claudio son olarak ileride Ezio'nun çok başını ağrıtacak bir soru sorar. Rodrigo Borgia'yı öldürdün mü? Ezio bu soruya akşam herkesi çalışma odasına topla orada açıklayacağım cevabını vererek geçiştirir. Amcamız bize kendimizi hazırlamamız gerektiğini, çok fazla soruya maruz kalacağımızı söyler. Villa ile ilgili birkaç halledilmesi gereken küçük işi yaptıktan sonra villaya giren Ezio karşısında Katerina'yı bulur. İttifak için buraya geldiğini söyleyen Kontes, papalık ordusuna karşı paralı askerlerimizin işe yarayacağını söyler. Ezio da bu teklifi kabul eder. Akşam olduğunda Ezio'nun istediği gibi herkes Mario'nun çalışma odasında toplanır. Konuşmaya başladığımızda bütün her şeyin bittiğini ancak çok da beklendiği şekilde bitmediğini, Rodrigo ile Vatikan'da yaptığı mücadeleyi kazandığını, sonrasında Minerva ile konuştuklarımızı anlatırız. Tüm bunlardan sonra Machiavelli bize can alıcı soruyu sorar. Borgia'nın nasıl öldüğünü anlat. Af diledi mi? Bahaneler uydurdu mu? Ezio'nun cevabı hiçbirini yapmadı olur. Şaşıran Machiavelli Ezio ikinci kez hem şaşırtır hem de biraz kızdırarak Rodrigo'yu öldürmediğini, bağışladığını söyler. Machiavelli hiç durmadan Roma'ya gidiyorum diyerek saniyesinde villadan ayrılır. Dinlenmek için yukarı çıkan Ezio uzun süren mücadelenin ardından dinlenmeyi hak eder. Tam dinlenmek için küvete girdiği sırada çok da davetsiz olmayan bir misafir olan Caterina Ezio'yu ziyarete gelir. İkili güzel bir akşam geçirir ancak sabah odalarına gelen top ile kaosa uyanır. Zırhları ve ekipmanları zarar gören Ezio havalı bir şekilde odasından çıkarak durumu anlamaya çalışır. Villa saldırı altındadır. Amcamız bizi bularak Borgia'ların geldiğini söyler.
Kasaba halkı kaçana dek onları yaklaştırmamamız gerekir. Ezio surlardaki topları kullanırken Mario da ön kapıyı savunacaktır. İkili ayrılmadan önce Ezio elmayı sorar, Mario kendisine güvende olduğunu söyler ve ikili şehri savunmak için ayrılır. Yine havalı bir şekilde atımızı atlayarak şehir yıkılırken surlara doğru ilerleriz. Surlarda topları kullanarak birkaç Borgia hedefini yok ederiz. Borgia askerleri bu sefer surlara çıktığında onları püskürtmek için topları bırakarak surların üstünde askerlerle mücadeleye girişiriz. Buradaki askerleri alt ettikten sonra ön kapıda şiddetli bir patlama olur. Mario'nun ön kapının kontrolünü kaybettiğini görürüz. O sırada saldırıyı başlatan ve tüm bunların sorumlusu olan kişi Cesare Borgia ortaya çıkar ve elmayı ele geçirmiştir. Adeta bir gövde gösterisi yaparak silahını amcamıza doğrultur. Bir aile bireyinin daha ölümüne izin vermek istemeyen Ezio ön kapıya doğru koşar. Tam ön kapıya ulaştığında hem Cesare silahını ateşler hem de Borgia askerleri. Böylece Mario ölür, Ezio ise ağır şekilde yaralanarak binadan aşağı düşer. Ezio askerlerin yardımıyla yolu temizleyerek villaya ulaşır ve gizli geçide gelir. O sırada hikayenin ilerleyen zamanlarında göreceğimiz bir askerin geçitte durduğunu görürüz. Asker buranın varlığına şaşırır ve nereye çıktığı gibi sorular sorar. Ezio geçidin kapısını tam kapatırken gizemli kişi askerlere yardım edeceğim diyerek geçitten son anda çıkar. Ezio ve ailesi çıkışa ulaşır. Claudio Mario'yu sorar. Ezio öldüğünü söyleyerek annesiyle birlikte Floransa'ya geri dönmesini, kendisinin Roma'ya gideceğini söyler. Bir ata atlar ve yola koyulur. Ancak unuttuğu bir şey vardır. Kendisi çok yaralı ve kan kaybediyordur. Yolda bayılarak attan düşer. Gözlerini bir hanımefendinin evinde açan Ezio kıyafetlerini giyerek Machiavelli ile buluşmak üzere yola çıkar. Yoldayken askerlerin halka yaptıkları ile ilgili konuşmalar duyar ve askerleri takip eder. Askerler bir köylüye saldırır. Ezio askerleri alt ederek köylüyü kurtarır. Köylünün karısının asıldığını ve oradan indirilmemesini Il Carnefice'nin emri olduğunu söyler. Ezio köylüye karısını indirmesini, kendisinin Il Carnefice ile ilgileneceğini söyler ve celladı konağında avlayarak Roma'daki ilk işini tamamlar. Sonrasında Ezio Machiavelli'nin yanına gider. Machiavelli yol boyunca Roma'nın durumu ve Borgia'nın gücü hakkında bir takım bilgiler verir. Borgia bölgelerdeki güçlerini göstermek için kuleler diktiğini ve bu halka bir mesaj olduğunu söyler. Ezio ayağının tozuyla doğaçlama yaparak Borgia komutanını öldürür ancak bu yeterli olmayacaktır. Borgia'lara daha güçlü bir mesaj vermek gerekir. Borgia Kulesi'nin tepesine çıkan Ezio kuleyi yakarak burada Roma'nın özgürleşme ateşini yakar. Daha sonra Machiavelli'nin casusu olan Vinicio ile buluşmak için yola devam ederiz. Vinicio askerler tarafından yakalanmıştır. Onu askerlerin elinden kurtarırız. Ancak mektubun kuryede olduğunu öğrenir. Hemen kuryenin peşine düşer. Kısa bir kovalamadan sonra mektubu ele geçiririz. Machiavelli mektubun şifrelendiğini söyleyerek gizemi çözemez. Ardından ikili suikastçıların binasına giderek Machiavelli Ezio'yu Fabio Orsini ile tanıştırır. Orsini şu anda Cesare için çalıştığını ancak yakın zamanda özgür kalacaklarını söyleyerek oradan ayrılır.
Machiavelli Borgia'lara karşı saldırı planı yaparken Ezio Machiavelli'ye birkaç küçük bilgi verir. Caterina Borgia'lara esir düşmüş, elma kaybedilmişti. Bu planları değiştirir. Ezio hırsızların, kurtizanların ve paralı askerlerin durumunu sorar. Ancak burada henüz bir birliktelik sağlanamamıştır. Ezio durumu anlar ve Roma'da bir birlik kurmak adına arkadaş edineceğim diyerek binadan ayrılır. Ezio kurtizanların lideri Solari'nin köle tüccarları tarafından kaçırıldığını ve fidye istendiğini öğrenir. Ezio fidyeyi götürmeye gittiğinde Solari'yi öldürürler ve Ezio'ya saldırırlar. Ezio tüccarları alt ettikten sonra kurtizanların evine geri döner. Orada Floransa'ya gitmesini söylediği annesi ve kardeşiyle karşılaşır. Claudio Solari'nin yokluğunda burada işleri yürüteceğini söyler. Ezio teklife ilk başta karşı çıksa da finalde Claudio'nun bu işte tek başına olduğunu söyleyerek kabul eder. Claudio ve kızları Caterina'nın yerini aramaya başlar. Hırsızlar loncasına gittiğimizde ise eski dostumuz La Volpe ile karşılaşırız. Ezio hırsızları kullanmak istediğini söyler. La Volpe ise işin içinde Machiavelli olduğu için destek veremeyeceğini, Machiavelli'yi tarikata ihanetle suçlar. Kanıt olarak ise Machiavelli'nin papalık elçisi olması ve Cesare'nin şahsi misafiri olarak seyahat etmesi, son olarak da saldırıdan hemen önce villadan ayrılmasını gösterir. Ezio tüm bunları duymazdan gelerek Machiavelli'ye olan güvenini gösterir. Tam bu sırada hırsızlardan biri Machiavelli'nin birileriyle görüştüğü haberini verir. Buluşma yerine gittiğimizde Machiavelli'nin bir Borgia askeriyle buluştuğunu görürüz. Tam o sırada hırsızlar askerlere saldırır. Bir hırsız ağır şekilde yaralanır. Ezio hırsızı oradan çıkartarak babasına teslim eder. La Volpe ile tekrar konuştuğumuzda Machiavelli'ye tüm bunlara rağmen güvendiğimizi söyleriz. La Volpe de bize güvenerek hırsızların destek olacağını belirtir ve elmayı aramaya başlarlar. Son olarak paralı askerlerin binasına uğrayan Ezio burada bir başka eski dostu olan Bartolomeo ve eşi ile buluşur. Bartolomeo hem Fransızlarla hem Borgia'lar ile savaştığını ve savaşın iyi gittiğini söyler. O sırada paralı askerlerin binasına Borgia'lar tarafından saldırı düzenlenir. Ezio yardıma giderken Bartolomeo'nun eşi Ezio'yu durdurarak savaşın iyi gitmediğini, iki tarafa karşı savaşmanın zor olduğunu söyler ve Borgia tarafının zayıf olduğunu, onları mağlup edebilirsek Fransız cephesine yoğunlaşmanın kolay olacağını söyler. Binaya saldıran Borgia'ların komutanını hızlıca öldüren Ezio, Borgia Kulesi'ni yakarak burada Borgia gücünü zayıflatır. Paralı askerler de bize destek vererek Cesare ve Papa'nın hareketlerini izlemeye başlar. Ezio edindiği arkadaşlarının hepsini Tiber adasında toplar. Burada yeni planlar hakkında konuşurlar. Bartolomeo, Cesare ve Papa'nın Castello'da olduğunu, La Volpe, elmanın gizemli birine çalışması için verildiğini, Claudio ise Caterina'nın haftaya Castello'ya getirileceği bilgisini verir. Machiavelli ilk hedeflerinin Cesare ve Papa'nın olduğunu söyler. Ezio odadaki herkese onları öldüreceğinin sözünü verir ancak asıl amacının Castello'dan Caterina'yı kaçırmak olduğunu da belirtir.
Caterina'nın Castello'ya getirilişini Ezio ile izleyen Machiavelli daha önce söylediği gibi önceliğin Papa ve Cesare olduğunu hatırlatır.
Ezio, Caterina'yı kurtarmak için Castello'ya girmenin yollarını arayacaktır.
Castello'ya girmenin yolunu bulan Ezio, Caterina'nın yerini tespit etmeye çalışırken iki kardeşin gelecek ile ilgili planlarına kulak misafiri olur. Cesare para olarak desteğe ihtiyacı olduğunu, Lucrezia'nın Papa'yı ikna etmesi gerektiğini söyler. Son olarak iki kardeşin yakınlaşmalarını bile izleriz. Ezio tırmanışa devam ederken Caterina'nın tutulduğu yeri bulur. Lucrezia'nın Caterina'ya işkence ettiğini ve hücresinin anahtarının kendisinde olduğunu öğreniriz. Anahtarın peşine düşen Ezio, Lucrezia'nın Pietro adında bir yasak aşkı olduğunu da öğrenir. Birkaç kaçma girişiminden sonra Ezio Lucrezia'yı hücreye getirir ve Caterina'yı kurtarır. İkili Castello'dan kaçtığı sırada peşlerine askerler takılır. Caterina kaçarken Ezio askerleri oyalar. Askerleri oyaladığı sırada Castello'da büyük bir patlama gerçekleşir ve askerler geri çekilmek zorunda kalır. Biz de izimizi kolayca kaybettiririz.
Caterina'yı kurtaran Ezio, Tiber adasındaki sığınağa geri gelir. Burada La Volpe, Machiavelli ve Caterina ile buluşur. Ezio, Cesare'yi yakalayamadan Castello'dan ayrıldığını, Papa'nın ise başka bir yerde olduğu bilgisini verir. Machiavelli'nin buna tepkisi Caterina'nın orada olduğunu unutarak her şey boşa gitti olur ve Caterina'ya dönerek alınmak yok der. Ezio'nun yeni planı ise Cesare'nin devasa ordusu ve gücüne karşılık Roma'da Borgia'lara karşı olanlardan davalarına bağlılık isteyerek kendilerine kuvvet oluşturmaktır. Hemen planı uygulamaya geçirmek isteyen Ezio, La Volpe'ye herkese haber vermesini ve burada toplanmalarını söyler. Ardından kardeşliğe iki kişi bulmak üzere yola koyulur. Yardıma ihtiyacı olanları Borgia'lardan kurtaran Ezio, davaya katılmaları için o efsane repliği söyler.
The liberation of Roma has begun. The liberation of Roma has begun.
I thought I was dead there. Thank you. But the Borgia will still be the death of me. Unless you know how to fight back.
Ezio, acemi suikastçileri ile ufak birkaç göreve çıkar, bazı hedefleri ortadan kaldırır. Tüm bu işlerini halleden Ezio, eski dostu Leonardo ile karşılaşır. Leonardo, Cesare tarafından zorla savaş makineleri yapmaya zorlandığını söyler ve makinelerin planlarını Ezio'ya vererek yok etmesini ister. Son olarak da elma üzerinde gizlice çalışan kişinin kendisi olduğunu ama Rodrigo'nun elmayı kendisinden alarak sakladığını söyler. Ezio savaş makinesinin peşine düşerek ufak bir aksiyon sekansından sonra makineyi söz verdiği gibi yok eder. Herkesin sığınakta toplanmasını isteyen Ezio sığınağa geri döner. Ezio'nun planı Cesare'nin gelirlerini keserek ordusunu zayıflatmaktır. Bu yüzden parayı kimden bulduğunu öğrenmesi gerekir. Bu kişiyle ilgili bildiğimiz tek şey isminin bankacı olduğu ve ona borçlu olan bir senatörün kurtizanlara dert yandığıdır. Ezio bu senatörü takip ederek bankacıya ulaşmaya çalışacağını söyler. Senatörü Borgia'lardan kurtaran Ezio kendisiyle ufak bir gezintiden sonra borcunu ödeyeceğini, bunun karşılığında onu bankacıya götürmesini ister. Senatör para teslimi için bizi bankacıya götürecek olan yola koyulur.
Parayı alan askerlerin komutanını öldürerek onun yerine geçeriz. Bankacıya parayı bizzat kendimiz götüreceğiz. Gittiğimizde hem Papa hem Cesare partidedir. Cesare partiyi konuşma yaparak başlatır ve yakında İtalya'yı birleştireceğini söyler. Papa bu konuda anlaşmadıklarını söyler ancak Cesare'nin gücün kendisinde olduğunu hatırlatır. Aralarında çok fazla fikir ayrılığı olduğunu anlarız. Bu bizim için bir avantajdır. Ardından asıl amacımız olan bankacının yerini tespit edip gizlice yaklaşarak partide onu ortadan kaldırırız. Böylece Cesare'nin hayalleri için ihtiyaç duyduğu para kaynağına ağır bir darbe indiririz. Bankacının işini bitirdikten sonra Bartolomeo'nun yanına doğru yola koyuluruz. Fransız general hakkında bilgi ve savaşın nasıl gittiğini öğrenmek isteriz. Bartolomeo generali köşeye sıkıştıracağını ve savaşın iyi gittiği gibi şeyler söyler ancak durum pek de öyle durmamaktadır. Tam o sırada Fransızlar bize karşı saldırıya geçer. Savaşın iyi gittiğini söyleyen Bartolomeo biraz yardımın iyi olur diyerek bizden kalenin üç kapısını kapatmamızı ister. Fransızları ne kadar havalı şekilde alt etsek de sürekli gelmeye devam ederler. O yüzden tek yol kapıları kapatmaktır. Ezio kaleye akın akın gelen Fransızlarla büyük bir mücadelenin ardından üç kapıyı zor da olsa kapatmayı başarır. Kapıyı kapatıp kendimizi güvene aldığımız sırada Fransız general ortaya çıkar. Gün doğmadan koşulsuz teslimiyet ister. Çünkü generalin elinde büyük bir koz vardır. Bartolomeo'nun eşi elinde tutsaktır. Sakin kişiliği ile bilinmeyen Bartolomeo, eşi tutsak düşünce adeta küplere biner. General ise sakin şekilde şafak vakti silahsız şekilde teslim olması gerektiğini bildirir. Zor duruma düşen Bartolomeo'nun teslim olmaktan ve karısı için generalin merhamet göstermesini dilemekten başka yapacağı bir şey yoktur. O sırada Ezio'nun aklına parlak bir fikir gelir. Ezio ve paralı askerler Fransız askerlerinin kılığına girerek Bartolomeo'yu teslim etmek için Fransız kampına gireceklerdir. yirmi adet zırhı zarar vermeyecek şekilde toplayarak zırhlarını giyerler ve kampa gitmeye hazırlanırız. Kampın kapısına geldiğimizde Ezio bir Fransız gibi Fransızca konuşarak içeri girmemizi sağlar. Nasıl bu kadar iyi Fransızca konuştuğuna gelince cevabı şöyledir.
You speak French? There were a couple of French girls in Firenze.
Bartolomeo'yu generale götürdüğümüzde Bartolomeo silahsız şekilde teslim olduğunu, generalin de anlaşmaya uymasını ister. Generalin ise anlaşmaya niyeti yoktur. Amcamızı öldüren silahı bu sefer Bartolomeo'nun eşine doğrultur. Ezio sinyal vererek Truva operasyonunu başlatır. Askerler çarpışırken General Pantasilea'yı kaçırarak onu rehin olarak tutar. Ezio'nun görünmeden generale ulaşıp Pantasilea'yı kurtarması gerekir. Gardiyanları teker teker haklayan Ezio, generale çatıdan suikast yaparak Pantasilea'yı kurtarır. Dostu olan iki aşığı sağ salim şekilde kavuşturan ve generali ortadan kaldıran Ezio için gün gayet verimli geçmiştir.
Önce para kaynağını darbe indirdiğimiz Cesare'nin bir müttefiğini daha ortadan kaldırarak gücünü gün geçtikçe azaltmaya devam ederiz. Fransızların gücünü kıran Ezio'nun sıradaki durağı Hırsızlar Loncası'dır. Burada dostu La Volpe ile buluşur. Lucrezia'nın yasak aşkı Pietro'ya bir ziyarette bulunup Castello'nun anahtarını ele geçirmek isteriz. La Volpe adamlarını Pietro'yu bulmak için gönderdiğini söyler ve yola çıkarız. Yola çıkmadan La Volpe'nin söyleyecekleri vardır. Rodrigo'ya birilerinin Castello'dan uzak durması için haber yolladığı bilgisini aldığını söyler. Bu bilgi bütün şüpheleri yine Machiavelli'ye çevirir. Ezio'nun tavrı ise daha en başından beri sağlam şekilde aynıdır. Bu tür şüphelere gerek olmadığı, Machiavelli'ye güvendiğini söyler. Tam o sırada bir hırsız içeri girer ve ajanların Borgia'lar tarafından bulunduğu haberini getirir. Hırsız aynı zamanda erken saatlerde Machiavelli'nin Pietro hakkında hırsızların yaptığı araştırmayı sorduğu bilgisini de bize verir. Ezio hala buna inanmadığını söylese de La Volpe için artık bardak taşmıştır. Önce villa saldırısı, ardından Castello ve son olarak da bu olay La Volpe'nin şüphelerini kesinleştirir. Ajanımızı Borgia'lardan kurtardıktan sonra Pietro hakkında bilgiler öğrenmek isteriz. Pietro'nun aktör olduğu ve bu gece bir oyunda rol alacağını, Pietro bir haca gerilerek Micheletto'nun onu bir mızrak ile öldüreceği bilgisini öğreniriz. Micheletto'yu takip ederek Pietro'nun olduğu yere bizi götürmesini umarız. Yola koyulmadan önce La Volpe Machiavelli konusunu açarak ihaneti kabul etmemiz gerektiğini ve gerekeni yapmamızı ister. Yapmazsak kendisinin yapacağını da açık şekilde söyleyerek oradan ayrılır. Micheletto'yu takibe başladığımızda adamlarına oyun için kıyafet dağıttığını görürüz. Adamlarını kendi suikastçilerimize öldürterek onların yerine kendi adamlarımızı koyarız. Son durak olarak oyunun yapılacağı yer olan Kolezyum'a geliriz. Burada oyuna girmek ve Pietro'yu kurtarmak için kıyafetimizi değiştirerek adamlarımız ile buluşuruz. Oyunda yerimizi alırız ve Micheletto'nun yerini tespit ederiz. Micheletto'nun tam işini bitireceğimiz sırada Pietro'yu kurtaramayacağımızı, içtiği şarapta zehir olduğunu söyler. Onu öldürmediğimize şaşıran Micheletto, Ezio'dan şu cevabı alır.
I did not come here to kill you. He who is the cause of someone else becoming powerful is the agent of his own destruction.
Adamlarımız muhafızları oyalarken biz de Pietro'yu kurtarmak için en yakın doktora götürürüz. Pietro'yu götürürken paralı askerlerin de yardımımıza geldiğini görürüz. Pietro'yu zamanında doktora yetiştirerek kurtarır, karşılığında Castello'nun anahtarını alırız. Tam arkamızı döndüğümüzde daha oyunun başında gördüğümüz bir karakter ile göz göze geliriz. Bizi gören ajan hemen kaçmaya başlar. Çok kaçamadan Ezio adamı yakalar ve sorgulamaya başlar.
Adamın elindeki belgeye bakarak hainin bu adam olduğunu anlar. Aynı zamanda bu belge Machiavelli'nin de masumluğunun belgesidir. La Volpe Machiavelli'ye ulaşmadan onu kurtarmamız gerekir. La Volpe'ye belgeyi ulaştırdığımızda bütün güvensizlik sonlanır. Eski dostlar eski günlerine geri dönerler.
I am once again in your debt, Ezio.
What debt is there amongst friends who trust one another?
Yes. Thank you for relaying the message in time. Come, Niccolo. It has been far too long since we've talked.
I heard the Colosseum Passion Play took an unexpected turn this evening.
Really?
It seems Gesù Cristo was resurrected three days early.
Sığınakta La Volpe'ye Roma'nın durumunu sorarız. Fransız ve Papalık kuvvetlerinin dağıldığı ve durumun çok iyi olduğunu öğreniriz. Ezio zamanın geldiğini, suikastçilerin toplanmasını söyler ve Claudio'nun buraya gelmesini ister. Claudio burada abisinin yıllar önce törenle tarikata girdiği gibi tarikata resmi olarak girer ve bağlılık yemini eder. Tören sadece bu olayla bitmez. Machiavelli etkili bir konuşma yaparak Ezio'nun kardeşliği kurduğunu, tarikatın ihtiyacı olan kişinin o olduğunu söyleyerek tarikatın liderini Ezio ilan eder. Neredeyse hayatının her anını bildiğimiz Ezio Auditore da Firenze artık usta suikastçı olmuştur. Törenin ardından Machiavelli ve Ezio ikilisi arasında şu konuşma geçer.
Why the sudden change of heart?
I have always stood by you. I was the one who brought you to Roma, and the one who caused the explosion as you fled the Castello. The mercenari who protected you at Il Colosseo were mine as well. You just did not know it.
Bu konuşmadan sonra Cesare'nin Castello'ya geldiği bilgisini öğreniriz. Oyunun başından beri bize sürekli Cesare ve Rodrigo'yu ortadan kaldırmamızı söyleyen Machiavelli artık kararın bize kaldığını söyler. Ezio Machiavelli'ye düşüncelerini söylemeyi kesmemesinin daha iyi olacağını söyleyerek bilge bir suikastçı gibi davranır. Bunu gören Machiavelli'nin cevabı şöyledir.
Go kill them, Mentore. Finish what you started.
Ayrılmadan hemen önce Machiavelli Ezio hakkında kitap yazmak istediğini söyler. Ezio'nun cevabı yazarsan kısa olsun olur ve Castello'nun yolunu tutar. Pietro'dan aldığımız anahtar sayesinde Castello'ya kolay şekilde gireriz. Surlara tırmandığımız sırada hedefimiz olan ikilinin konuşmalarına kulak misafiri oluruz. Odaya sinirli şekilde giren Cesare burada neler olduğunu, ordusunu, parasını kaybettiğini söyler ve Papa'dan hesap sorar. Papa'nın ise tavrı çok sakindir. Bu sakinlik Cesare'nin sinirini bozarak eline masadaki elmalardan birini alarak cennetin elmasını kullanacağını söyler ve elindeki elmadan bir ısırık alır. Rodrigo Roma'da yaşananların sorumlularının suikastçılar olduğunu söyler. Cesare de neden durdurmadın diyerek üstüne gider. Rodrigo tüm bunların kendi planı olmadığını, villaya saldırmaması gerektiğini hatırlatarak artık yaptıklarının karşılığını alacağını, cennetin elmasını sakladığını söyler.
Bu sırada Lucrezia da odaya girerek elmaların zehirli olduğunu söyler. Cesare'nin cevabı istediği her şeyi yapabileceğini, her şeyin kendi emrinde olduğunu söyleyerek babasının ağzına zehirli elmalardan birini tıkarak cennetin elmasının yerini sorar. Lucrezia yerini bildiğini söyler. Gücü olan açlığından gözü dönen Cesare bu sefer Lucrezia'nın boğazına sarılarak elmanın yerini öğrenir. Böylece hedeflerimizden biri olan Rodrigo Cesare tarafından öldürülür. İçeri giren Ezio ölen Rodrigo'nun yanına giderek ailesinin katili olan adamın gözlerini kapatır, huzur içinde yat der. Ardından Lucrezia kendiliğinden elmanın yerini bize söyler. Elmaya ulaşmak için yola çıkan Ezio kalenin içinde Cesare ile karşılaşır ve ikili arasında bir yarış başlar. Elmaya ilk Ezio ulaşır. Hemen ardından gelen Cesare bize meydan okurken zehir etkisini gösterir. Muhafızları elma ile birbirine öldürten Ezio elma ile birlikte izini kaybettirir. Elmayı ele geçiren Ezio son kalan Borgia güçlerini de teker teker alt ederek Cesare'nin köşeye sıkışmasını sağlar. Cesare en iyi adamlarını Roma'nın ana kapısına toplayacağı bilgisini öğreniriz. Tüm suikastçileri toplayarak Roma'nın ana kapısına gideriz. Suikastçilerin ağzından tek bir cümle çıkar.
Insieme per la vittoria! Vittoria agli assassini!
Cesare'nin tüm askerlerinin işini bitirdikten sonra Cesare'ye teslim olmasını söyleriz. Cesare arkasındaki ordu ile şehri geri alacağını söyler. Roma'daki ilk zamanımızda tanıştığımız Fabio Orsini adamları ile gelerek yeni papanın emriyle cinayet, ihanet ve ensest ilişkiden Cesare'yi tutuklar. Cesare'nin bize bakarak son sözleri şunlar olur.
Chains will not hold me! I will not die by the hand of man!
Ezio, Leonardo ile oturduğu sırada Cesare'nin söylediği son sözleri aklına gelerek haklılık payı olup olmadığını düşünür. Bunu riske atamayacağını söyleyerek elmaya dokunur ve Cesare'yi zincirlerin tutamadığını görür. Ezio dostu ile burada vedalaşarak Cesare'nin peşine düşer. bin beş yüz yedi yılına geldiğimizde Cesare ordusunu toplamış ve gücünü geri kazanmak için Viyana'ya saldırır. Ezio saldırının içinden geçerek surların tepesinde Cesare'ye ulaşır. Bizi karşısında gören Cesare büyük bir özgüvenle gel o halde der ve ikilinin son karşılaşması başlar. Kaderin kendisini yüzüstü bırakmayacağını söyleyen Cesare'nin ilk zırh parçasını düşürürüz. Bunu birkaç kez daha tekrarladıktan sonra tam son darbeyi vuracakken Cesare yeniden kendisini öldüremeyeceğimizi hiçbir insanın yapamayacağını söyler. Ezio Cesare'yi kaderin ellerine bırakmak ister. Cesare'yi kaldırır ve surlardan aşağı doğru bırakır. Sonrasında Ezio cennetin elmasını hiçbir insanın ulaşamayacağı bir yere saklar.